Arkadaşlar Şile ormanlarındayız. Bu bakın bu canı da yeni atmışlar buraya. Küpesi daha yeni. Gel. Ne kadar aç olduğunu görüyor musunuz? Bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Daha yeni kısırlaştırılmış. Kulağındaki küpesinden belli zaten. Getirip ormana atmışlar. Görüyorsunuz nasıl bir yerdeyiz. Bu hayvanları öldürmek için buraya atıyorlar. Sonra belediyeler diyor ki kanun gereği diyor biz diyor köpekleri bulduğumuz yere bırakıyoruz. E peki arkadaşlar şimdi kanun gereği belediyeler bu köpekleri buldukları yere bırakıyorlarsa ya kimseyi kandırmayın. Bu hayvanı siz burada nerede buldunuz? Şu etrafınıza bakar mısınız? Bu hayvanı nerede buldunuz da kısırlaştırdınız, getirip buraya geri attınız? Bu kadar mı vicdansızsınız siz? Tek derdiniz ölsün bu hayvanlar. Başka hiçbir şey yok. Görüyorsunuz arkadaşlar hayvan aç, tek. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani alacağız, biraz daha yaşam alanı olan bir bölgeye götüreceğiz bunu.